Merhaba kıymetli arkadaşlar. Elimizde böyle DOSTMANN'ın steril diski var. Bunu bu şekilde yazısız tarafını yukarıya gelecek şekilde koyuyoruz. Sonra sıkıştırıyoruz. Kablomuzla bilgisayara bağlıyoruz. Programlamasıyla ilgili e, biraz bilgi vereyim. Bu steril diskleri ne yapıyorlar? E, çamaşır makinesi gibi sterilizasyon makinelerinin içerisine atıyorlar. Oradaki sıcaklığı e, kayıt altına almış oluyor. Sonrasında da bu program vasıtasıyla e, kaydı almış oluyorlar. Şimdi burada programını açtık. S P D. Benim programlarımın içerisinde S P D var. Buradan connect ettik. Şimdi gördüğünüz gibi connect oldu. E, şu an anlık şeyi gösteriyor bize. Anlık sıcaklığı bu şekilde gösteriyor. E, şu anda da ne yapıyormuş? Şu an kayıt alıyormuş aslında. Bakın bir kayıt varmış. Neden? Burası normalde start olması gerekirdi ama şu an stop diyor. Demek ki biz bunu en son start modunda bırakmışız. Yani kayıt alma modunda bırakmışız. Ee, eski dokümanları şimdi alırız. Ben de aslında bunu startta bıraktığımı bilmiyordum. Şimdi ben buna bir stop diyeyim. Stop dedim. Durdurdum.
P D F olarak bana atarsanız abi.
Ee, buradan datasına bir bakalım dedik. Evet, gördüğünüz gibi burada e, saat saat en son açık bıraktığımız saatlerin on üçe kadar kilerin dokümanını buradan görüyorsunuz. Ee, bunu aynı şekilde şey yapabilirsiniz. E, print edebilirsiniz. Printer'dan çıktısını alabilirsiniz veya işte dakika dakika değişiklikleri de gözlemleyebilirsiniz. Şuradan da grafiksel olarak bakabilirsiniz. Ee, aynı zamanda şuradan bunu e, datayı indirebilirsiniz. Şimdi ben buradan çıkıyorum. Ee, burası start gördüğünüz zaman e, şu an kaydı altına almıyor. Çünkü stop demiş, durdurmuşuz. Eğer kayıt yapmak istiyorsanız buradan stop butonuna basıyorsunuz. Ee, kayıt almaya başlıyor. Start'a bastıktan sonra steril diski buradan çıkartıyorsunuz. Makinenin içerisine atıyorsunuz ya da işte sıcaklığı kayıt altına almak istediğiniz neresi varsa onun içerisine atıyorsunuz. Kayıt almaya başlıyor. Sonra da tekrar e, getiriyorsunuz, buraya takıyorsunuz, stop'a basıyorsunuz ve içerisindeki verileri e, alıyorsunuz. Bunun kullanımı bu kadar.